Kendisi bir Ayasofya meftunu, Ayasofya aşığı olan üstada ağır geliyordu. Yüzyıllar boyunca ilahi kelimetullah'ın sancaktarlığını yapmış bir milletin ruh köküyle bağının zayıflamasını hiçbir zaman kabullenmedi. Yol onun, varlık onun, gerisi hep angarya. Yüzüstü çok süründün, ayağa kalk Sakarya derken milleti yeniden ayağa kalkmaya davet ediyordu. Sen bir devsin, yükü ağırdır devin. Kalk ayağa, dimdik doğrul ve sevin mısralarındaki çağrının da muhatabı topyekün milletimizdir.